Doğu'yu, bakın bu kelimeyi kullandığımda bile Müslümanlar bile rahatsız oluyor. Kürdistan diyorum, ne oluyor falan diyorlar. Ben Türk kavminden olan birisiyim. Ama bölgenin adı Kürdistan'dır. Yani o bölgede yaşayan halkların yaşadığı coğrafyanın adıdır. Osmanlı'nın haritasında da böyledir. Yani Türkiye dediğinizde bölücü olmuyorsunuz. Yani laik bir sistemi savunduğunuzda bölücü olmuyorsunuz. Kürdistan dediğinizde bölücü oluyorsunuz. Öyle mi? Yani Kürdistan bir bölgenin adıdır. Hakkari, Van <clears throat> ki bölgeyi epey dolaşmış birisi olarak bunları söylüyorum. Yani oradaki mazlumlarla, Müslümanlarla görüşmüşümdür. İlgi duyduğum, sevdiğim kardeşlerim vardır. Yani bu sistemin en büyük zulmü genel anlamda Müslümanlara olmuştur. Biraz daha özel anlamda Kürtlere olmuştur. Hatta Kürtlere iki kere zulüm edilmiştir. Bir İslami kimliğinden, bir de etnik kimliklerinden dolayıdır. Bu işin ayrı bir boyutudur. Bakın kardeşler, sürekli bir düşman üretmeniz gerekiyor. Varlığınızı güçlü tutmanız için sürekli bir düşman üretmeniz gerekiyor. Ne yaptılar? Dağlara, taşlara yazdılar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk öğün çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Bu bir devlet politikasıydı. İşte bakın daha düne kadar okullarda okutulan andımız, ona da değineceğim. Yani laik sistemin üretmiş olduğu kutsallar bağlamındaki bayramlar, ihtiramlar, saygı duruşları, kendi dinlerinin ritüelleri. Yani bir adam Mustafa Kemal'in portresi altında laik seküler sistemi temsil eden, sembolize eden sembollerin yanında övünerek resim vermekten, tutunmaktan, onunla beraber görmekten çekinmiyor. Değil çekinmek, övünüyor. Yani zihnin nereye geldiği açısından bu önemlidir. Dolayısıyla kardeşler, laik sistem bu yönüyle iki yönlü bir düşman üretmiştir. Tehdit oluşturduğu zannıyla düşman üretmiştir. Bir, Müslümanlar, iki, Ermeni, Yunan ve Kürtler. Tabi buradan sistem sürekli kendisini yenilemiştir. PKK'nın ortaya çıkma süreciyle alakalı da ben burada konuşma yaptım. 12 Eylül sürecinde Diyarbakır cezaevindeki Kürtlere yönelik işkencelerdir.
Eğer Diyarbakır cezaevi günlüğünü okursanız, bakın sistemli etnik işkenceler yaptılar. Bunların yatacak yeri yok. Bu dünyada hesabını belki vermeden güç ellerinde bulundukları için bundan sıyrılacaklarını zannedebilirler. Ama huzuru ilahi olacak, ilahi mahkeme olacak. Orada her şey açığa dökülecek. İstediğiniz kadar arşivlerinizde gizleyin. Ama hafızası zayıf bir toplumuz. Bunları okuyamıyoruz, bunları anlayamıyoruz. Bunlara karşı bir refleksimiz yok, bunlara karşı bir tavrımız yok, bunlara karşı bir kalbi buğzumuz yok. Yani niye? Çünkü sen vatandaşsın. Ulus devlet vatandaş üretir, İslam şahsiyet üretir. Eğer olaylara vatandaş kimliğiyle bakıyorsan sen ulus devletin bir kulusun demektir. Ama olaylara mümin bir kimlikle, asıl kimlikle bakman gerekirse işte o zaman Allah sana Furkan'la bürhanlarını gösterir. Vatandaş kimliğiyle bakarsan kör olursun. Sistemin kulu olursun. O zaman senin değer yargılarını küfür belirler. Ama mümin olmanın gayretiyle hareket edersen Allah Azze ve Celle sana, tabi bir müminin hayatında Furkan olmalıdır. Eğer Furkan'ı sahiplenirsek Allah Azze ve Celle bize hakkı batıldan ayırt edebilme iradesi, gücü, basireti, hikmeti verecektir. İşte o zaman fıkh etmek ve fehmetmek başlar.